Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz file minik makyaj çantasının yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı inanın çok kolay. Örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilir. Çantamız için ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Daha sonrasında döne döne file kısmını örüyoruz. İstediğimiz boyuta geldikten sonra çantayı tamamlıyoruz. Ben iç kısmına bu şekilde hazır minik bir elimde çantam vardı. Onu yerleştirdim. Siz dilerseniz kendi ölçüsünde bir astar dikip o şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi hazır minik bir çantanız varsa onun boyutunda da örebilirsiniz. Hemen ördüğüm çantanın boyutundan bahsetmek istiyorum. Çantayı dediğim gibi zincir sayısını fazla çekerek ve boy kısmını da daha uzun tutarak boyutunda farklılıklar yapabilirsiniz. En olarak 23 santim ördüm. Şöyle boy olarak da 16 santim uzunluğunda da bir boy ördüm. Dediğim gibi farklılıklar yapabilirsiniz. Ben rafya ip kullandım. Siz dilerseniz farklı yapılarda iplerde tercih edebilirsiniz. Yaklaşık olarak 60 gram kadar da ipimi kullanmış oldum. Yeterli geldi. Zaten minik bir makyaj çantası. Bakın şöyle bir karışlık bir çanta örmüş oldum. Yapılışı kolay, dediğim gibi hep zincir ve ikili trabzanlardan oluşuyor. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu çanta modeli için rafya ip kullanacağım. İpime uygun olarak da 4 milimli tığımı kullanacağım. İpim 200 gramlık, şöyle göstereyim, iplerden kullanacağım. Zaten çok az kullanıyoruz. Burada zincirimizi çekerek başlıyoruz. Şöyle ipimi parmağıma doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 30 tane zincirimi çektikten sonra şimdi geriye döneceğim. Bakın 5 tane zincirimi geride bırakacağım ve 30. zincirime batacağım. 1, 2, 3, 4, 5. şu zincirin içerisine tığımı ipimi dolayıp bu zincirin içerisine geriye döndüm, battım. Bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Araya 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. Tabandan 1, 2 tane zincir atladım. 3. zincirin içerisine şöyle battım. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Araya 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. Zincirimden 1, 2 boş bıraktım. 3. zincirin içerisine ipimi çekip şöyle bir tane ikili trabzanımı örüyorum.
Araya 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. Zincirimden 1, 2 boş bıraktım. Üçüncü zincirimin içerisine direkt batıyorum. Bakın ikisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzanımızı örüyoruz. Yine araya 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. Zincirimden 1, 2 tane atladım. Üçüncü zincirin içerisine battım. İpimi çektim. Tığımda 3 tane ipim var. İlk olarak ikisini çıkıyorum. Kalan tığımdaki 2 ipi de çıkarak ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi burada aslında çantanızın boyutu ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekip çok büyük bir çanta da yapabilirsiniz. Daha minik bir çanta da yapabilirsiniz. Benimki hemen hemen orta boy bir çanta olacak. Ve içerisine şöyle hazır minik bir çantam vardı. Bakın bunu astar gibi kullanacağım. Şöyle ağız kısmı fermuarlı. Elinizde böyle bir çantanız yok ise çantanızın iç kısmını astarlama yapabilirsiniz. Ben bu çantanın boyutundan bir tık fazla zincirimi çektim ki çantam içine tam otursun istemiyorum. Hafif böyle boşlukluk olsun diye çantamdan, yani astarımdan 1-2 zincir, yani 1-2 şöyle kafes boşluğu kalacak şekilde ayarladım. Şimdi bu aşamada bunu söyleyeyim. Eğer ölçü size küçük geliyorsa daha da büyük yapabilirsiniz. Şimdi ben devam edeceğim. Sıra sonuna gelene kadar araya 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. 1, 2 zincir atladım. 3. zincirin içerisine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi sıra sonuna gelene kadar bu şekilde kafeslerimi örüp sıramı tamamlayacağım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim ve kafeslerimi ördüm. Sıra sonundaki son zincirimin içerisine de bir tane ikili trabzanımı ördükten sonra bakın sıra sonunda iki tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Bu son zincirimin içerisine tekrardan batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan örüyorum aynı noktaya. Tekrardan iki tane zincir ve aynı son zincirimin içerisine de bir tane daha ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bakın son noktaya, son zincirin içerisine bakın iki tane bu şekilde boşluğumuz oluştu. Aralarda yine ikişer tane zincirimiz var. Şimdi devam ediyorum. Bakın döndüm. Zincirimin karşı tarafına geçmiş oldum. Yine araya iki tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Hemen bakın karşılık noktasına ilk ikili trabzanın hemen karşılık noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan, 1, 2 zincir. Hemen devam ediyorum. Bakın diğer ikili trabzanın dip noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan, 1, 2 zincir. Hemen devam ediyorum. Bakın diğer ikili trabzanın dip noktasına batıyorum.
Bir tane ikili trabzan. Bakın karşılıklı trabzanlarımızı doldurmuş olduk. Şöyle göstereyim, kafa karışıklığı olmasın. Bakın zincirimizi doldurduk. Köşeye geldikten sonra köşeyi döndük. Şimdi zincirin karşı tarafını dolduruyoruz. Aynı mantıkla şimdi yine araya iki tane zincir, tığım ipimi doladım. Hemen sıradaki trabzanın dip noktasına, zincirin devamına batıyoruz. Bir tane ikili trabzan, 1, 2 zincir. Hemen trabzanın karşılık noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki tane zincir. Şimdi aynı mantıkla sıra sonuna kadar gelelim. Şu trabzanların karşılık noktalarına batalım. Birer tane ikili trabzanımızı örelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Aralarda ikişer tane zincirimiz ve trabzanların karşılarına yine trabzanımızı ördük. Şimdi bu köşede bakın iki tane boşluğumuz vardı, kafes boşluğumuz. Şimdi burayı da yine ikiye tamamlamamız gerekiyor. Son zincirin, yani ilk zincirin dip noktasına yine bir tane ikili trabzanımı ördüm. Araya iki tane zincirimi çektim ve şu başta 5 tane zincirimiz vardı ya, bunun da 1, 2, üçüncüsünün tepesine direkt batıp şöyle ipimi kaydırıyorum. Bakın burada da yine iki tane kafes boşluğumuz oluştu. Burada yapmış olduğumuz gibi. Bakın şöyle detaylıca göstereceğim. İki tane şurada boşluğumuz var. Yine burada başlangıç noktasında da iki tane boşluğumuz var. Şimdi bir üst sıraya çıkarken 1, 2, 3, 4 ve 5. Tığım ipimi doladım. Sıradaki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Araya 1, 2 tane zincir, tığım ipimi doladım. Sıradaki ikili trabzanın tepesine şöyle direkt batıyorum. İpimi çektim. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzanımı ördüm. 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. Sıradaki ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Trabzanların tepelerine birer tane ikili trabzan, aralarda yine iki tane zincirimizi yapıp şu son noktaya kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Yine trabzanların tepelerine birer defa battım. Şimdi köşede aynı mantıkla devam edecek. Yine trabzanların tepelerine birer defa batacağız. Aralarda ikişer tane zincirimiz var. Yine araya iki tane zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Sıradaki trabzanın tepesine direkt batıyorum. İpimi çekiyorum. Sıradaki trabzanın tepesine direkt batıyorum. İpimi çektim. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Araya 1, 2 tane zincir, tığımı ipimi doladım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın yine köşeyi döndük. Bakın artık duvar kısmını geçiyoruz çantamızın. Şöyle göstermek istiyorum.
Bakın karşılıklı trabzanlarımızı öreceğiz. Araya yine iki tane zincir, tığım üstü ipimi doladım. Sıradaki ikili trabzanın tepesine direkt battım. Bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Araya 1, 2 tane zincir, tığım üstü ipimi doladım. Yandaki trabzanın tepesine direkt batıyorum. Bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi yine sıra sonuna gelene kadar her bir trabzanın tepesine birer defa batalım. Aralarda yine ikişer tane zincirimiz var. Şu bir üst sıraya çıkıp yeni sırayı nasıl kapatıyorum, bir üst sıraya nasıl çıkıyorum tekrardan göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde sıramı tamamladım. Bakın ikinci sıramıza tamamlamış olduk. Sırayı kapatırken yine başta çekmiş olduğum 5 tane zincirim vardı. Araya 2 tane zincirimi çektikten sonra bu baştaki zincirin 1, 2, üçüncünün tepesine direkt batıp bu battığım ipi tığdaki ipten direkt çıkartıyorum, kaydırıyorum ve tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Üçüncü sırama geçmiş oldum. Şimdi gösterdiğim şekilde bundan sonraki bütün sıralarımız bu şekilde devam edecek. Her bir trabzanın tepesine birer defa batıp aralarda yine ikişer tane zincirim var. Döne döne istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamlayacağım. Farklı bir şey yok. Eğer kafa karışıklığı bir şey olduysa diğer ördüğüm şu iki sıraya tekrardan dönüp bakabilirsiniz. Her bir sıraya çıkışımızda 5 tane zincir ile çıkacağız. Sırayı da kapatırken 3. zincirimize batacağız ki bu aradaki iki zincirimizi şu zincirimiz sağlasın. Şimdi gösterdiğim şekilde çantamı istediğim boyuta gelene kadar örüp tamamlıyorum. İstediğimiz boyuta gelene kadar çantamızı örüp tamamladıktan sonra sıramı şöyle kapattım. Yine bu başta çekmiş olduğum 5 tane zincirin üçüncüsünü batıp sıramı kapatıp ipimi kaydırdım. Fazlaca ipimi kesip şöyle aralardan yürüttüm. Daha sonrasında ipimi kestim ve tamamladım. Şimdi burada sıra sayısı vermek istiyorum. File boy olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra boyunca ördüm. Benim için yeterli. Şimdi en boy olarak vermek istiyorum. Dediğim gibi ben içerisinde kullanacağım şu çantaya göre, astarıma göre ayarladım. Dediğim gibi siz istediğiniz boyutta yine gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Şöyle boyut olarak baktığımızda 16 santim, en olarak baktığımızda ise 23 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Benim için yeterli geldi. Şimdi çantama astarı sabitlerken şöyle göstereyim. Dediğim gibi dilerseniz tek renk, yani şöyle astarlarda kullanabilirsiniz. Şöyle astarımı da sabitlerken hayalet ip dediğimiz tuhafiyelerden bulabileceğiniz bu iplerden kullanabilirsiniz. Elimde dikeceğim. Dilerseniz dikiş makinesi de kullanabilirsiniz tabii ki de. Şimdi ipimi iğneme yerleştireyim. Nasıl başlıyorum, nasıl sabitliyorum astarımı hemen bundan bahsedeceğim.
İğneme ipimi yerleştirdim. Şimdi astarımızı bakın ben şöyle sabitleyeceğim. Dediğim gibi bir tık büyük yaptım ben çantamı ki şöyle file kısımları daha iyi dursun diye. Şimdi astarımı şöyle tam kenar noktasından şöyle ipimi çantaya ve astarıma şöyle sabitliyorum ilk olarak. Şimdi hayalet ipi olduğu için şöyle aralardan çıkacağım. Çok da fermuara yakın dikmek istemiyorum ip takılmasın diye. Böyle fermuarın hemen bir tık altından dikiyorum bakın. Şöyle içten battım tekrardan. Şöyle dışına çıkıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Şimdi etrafını komple sabitleyeceğim ve astarı tamamlamış olacağım. Bakın yine buradan şöyle batıyorum. Tekrardan çantadan çıktım. Şöyle iç kısmından battım. Tekrar ördüm. Çantadan batıyorum. Bunu buraya sabitliyorum. Bakın bu şekilde sabitlemesini yapacağım. Etrafından komple sabitleyip çantamızı tamamlıyoruz. Astarımı da gösterdiğim şekilde çantama sabitledim. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Gayet güzel oldu. Şöyle iç kısmı da. Dediğim gibi hayalet ip kullandığım için ne içeriden ne dışarıdan belli olmuyor dikişim. Evet, çantamın yapılışı bu kadar basit ve kolaydı. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.